Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezî esrâ bi'abdihi leylen minel mescidil harâmi ilel mescidil aqsallezî bâreknâ havleh bâreknâ havlehu linuriyehu min âyâtinâ innehu huves-semî'ul basîr. Sadakallâhul azîm ve bellagana rasûluhun nebiyyül hâşimül kerîm. Çok kıymetli ve değerli kardeşlerimiz, sevgili dostlar, malum olduğu üzere inşallah yarını öbür akşama bağlayan gece, yani çarşambayı perşembeye bağlayan gece İsra ve Miraç gecesi. Bu münasebette bu konu üzerinde bugün biraz durmak istiyorum. Allahu Teala Hazretleri gerekli dersleri alabilmeyi her birerlerimize nasip ve müyesser eylesin inşallah. İsra sözlük anlamıyla gece yürüyüşü demektir. Binekli ya da yaya olarak. Bir de Miraç olayı var ki Miraç da merdiven demektir ya da yükselmek anlamına geliyor. Tabi İsra, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir gece yarısı bir binekle Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götürülmesi hadisesi. Dolayısıyla İsra suresinin ilk ayeti kerimesi bunu ifade ettiğinden dolayı inkarı küfürdür. Yani bir kimse İsra hadisesi, İsra mucizesi yoktur dese iman dairesinin dışına çıkar. Miraç ise Mescid-i Aksa'dan işte yedi kat semayı geçmesi, kürsüyü arştı, diğer Allah'ın dilediği mekanlara kadar yükselmesi hadisesi ki bu yine önemli sahabeler tarafından rivayet edilmiştir ve otuz küsür sahabenin rivayet ettiği önemli bir hadis-i şerif buna ışık tutar. Ama bunu inkar eden küfre girer, iman dairesinin dışına çıkar demiyoruz. Fakat bid'atçı olur.
Yoldan çıkmış olur, sapık olur. Dolayısıyla bizler Müslümanlar olarak hem İsra'yı hem de Mirac'ı kabul etmekteyiz. Dolayısıyla bu olayı kısaca size e, nakletmeye, aktarmaya çalışacağım. İsra suresinin ilk ayeti kerimesi Sübhanellezi, şol Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederiz ki Esra bi abdi leylen, kulunu bir gece alıp yürütmüştür. Nereden? Minel mescidil harami ilel mescidil aksa. Yani Mescid-i Haram'dan, Kabe'den, Beytullah'tan Mescid-i Aksa'ya, bugün maalesef Yahudilerin işgali altında bulunan Mescid-i Aksa'ya götürülmüştür. Ellezî bâraknâ havlehu, onun etrafını biz mübarek kıldık diyor. Mübarek bir yer orası. Sadece Filistinlileri ilgilendirmiyor. Evet, Mescid-i Aksa Müslümanların ilk kıblesidir. Bu münasebette bizi de yakından ilgilendirmektedir. Peki niçin yürütüyor? لِنُرِيَهُ مِنْ آيَاتِنَا, bir takım ayetlerimizi gösterelim diye. İnnehu huves-semiul basir, o ziyadesiyle işiten ve ziyadesiyle görendir. Değerli kardeşlerim, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da buna işaret ediyor. Ya Ümmühan'ın evinden ya da Kabe'nin yanında bulunan Hatim denilen, Kabe'nin içinden sayılan o yerde bulunurken Cebrail Aleyhisselam meleklerle beraber geldi ve Carut adında efendim bir binek getirildi. Burak. Efendim hızlı bir özelliği var. Yani ayaklarında kanatları var ve onunla beraber gözün alabildiği en son noktaya kadar gidebiliyor. Dolayısıyla ilk yolculuk böyle oldu. Yani Mescid-i Haram'dan, Kabe'den Mescid-i Aksa'ya bununla oldu. Daha sonra Mescid-i Aksa'ya gelindiği vakitte orada bütün peygamberlerin önüne geçerek onlara Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam namaz kıldırdı ve böylece bütün peygamberlerin üstünü olduğu da ortaya çıktı. Yani bütün peygamberlerden üstün ve faziletlidir bizim peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Elbette nübüvvette fark gözetmiyoruz, peygamberlikte fark gözetmiyoruz ama fazilet açısından tilker rusulü fazzalna ba'dahum ala ba'z. Biz bir takım peygamberleri diğerleri üzerine faziletli kıldık ayeti kerimesi de zaten buna işaret ediyor. Ve oradan efendim merdivenle beraber birinci kat semaya çıkıyor ve orada yedi kat semayı aşarak efendim peygamberlerle görüşüyor. Kimlerle görüşüyor? Efendim birinci kat semada Adem Aleyhisselam, ikinci kat semada İsa Aleyhisselam ve Yahya Aleyhisselam, üçüncü kat semada Yusuf Aleyhisselam, dördüncü kat semada efendim İdris Aleyhisselam, beşinci kat e, semada Musa Aleyhisselam, altıncı kat semada Harun Aleyhisselam ve yedinci kat semada İbrahim Aleyhisselam'la görüşüyor. Ve tabii ki buralarda çok konuşmalar falan da yer alıyor ama biz bunları burada şu anda aktarmıyoruz. Tabii ondan sonraki süreçte kürsü, arş, Sidretül Münteha, artık Cebrail Aleyhisselam'ın bile bir ötesine gidemeyeceği efendim nokta, oralara kadar yükseliyor. Yani Cebrail Aleyhisselam bile eğer buradan sonra ben bir adım daha atarsam yanar kül olurum. Dolayısıyla bundan sonraki seyahati, bundan sonra yolculuğu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın elbette ki tek başına oluyor. Allah mekandan münezzeh, Allah yukarıda değil. Nasıl ki Yunus peygambere, balığın karnındaki Yunus peygambere yakınlığı neyse, gökyüzündeki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yakınlığı da aynıdır. Dolayısıyla mekan ve zaman dışıdır. Cenab-ı Hak zaman ve mekan yokken aynı şekilde yine kendisi vardı. Bu İsra ve Miraç hadisesi tabi nasıl olmuştur meselesine gelince hem ruh hem de bedenle olmuştur. Yani ruhaniyete zaten bir engel yok. Hepimiz rüyamızda nerelere gidiyoruz. Yani bunun mucize olması nereden geçiyor? Hem beden hem de ruhla beraber olması.
Evet. Ve ehli sünnet eserlerinde bu şekilde ifade edilmektedir ve biz bunu kabul ediyoruz. Değerli kardeşlerim, tabi burada bize hediyeler var. Burada bize hediyeler var. Mesela namaz hediyesi vardır. Aslında elli vakit, hadis-i şerif kaynaklarına baktığımız zaman da elli vakit namaz vardı. Musa Aleyhisselam'ın da efendim hikmet-i ilahi desteğiyle ve Cenab-ı Hakk'ın da rahmetiyle onar onar indi ve en son beş vakit namaza kadar inmiş oldu. Zaten bir kimse bir iyilik yaparsa ona on hasene, on sevap vardır. Dolayısıyla beş vakit namazı kılan bir Müslüman elli vakti kılmış gibidir. Ama bundan daha aşağı düşüremeyiz. Yani beş vakit namaz var. Espri kabilinden olsun, Karadeniz bölgesinde üç vakit namaz kılınırmış. Öyle bir şey yok da şivesinden dolayı o bölgeyi tercih ettim. Yoksa kimse üzerine alınmasın. Tabi orada bir hoca efendi var. Hoca efendiye çok fazla iltifat eden de yok. Herkes işinde, tarlasında, tapasında ve en son hoca efendi oradan ayrılıyor. Bir gemiye binmiş ayrılıyor. Ayrılırken önemli bir sorun hasıl oldu onlarda. Dediler ki hoca gitmeden sorunumuzu çözelim. Peki sorunları neymiş? Üç vakit namaz kılarlarmış. Tarlada çalıştıkları için bir sabah işe çıkarken kılacaklarmış. Bir de akşam geldiklerinde, yani üç vakit namazı ikiye düşürme çabası var. Tabi bir heyet kurulmuş ama gemi çoktan yol almış. Hoca efendi de o geminin içerisinde, millet sahile kadar gelmiş. Sahilin kenarına dizilmişler. Tabi bir sandala heyet binip hızlı hızlı küreklere asılmak suretiyle gemiye varmışlar ve Hoca Efendi'nin huzuruna çıkmışlar. Demişler ki hocam e, kusura bakmayın seninle fazla da ilgilenemedik. Fakat önemli bir maruzatımız var. Bunu halledebilir misin? Nedir o demiş. Biz üç vakit namaz kılarız. Acaba biz tarlada çalışıyoruz. Bir sabah kılalım, bir de geldiğimizde bu şekilde olmaz mı? Ne demiş siz üç vakit namaz mı kılıyorsunuz? Olmaz demiş. Beş kılacaksınız.
Yani üç vakit namaz olmaz. İkiye inmek şöyle dursun, üç vakit namaz olmaz, beş kılacaksınız. Tabi müjdeli haberi bekliyorlar. Sahilde bağırıyorlar. İndirdiniz mu? İndirdiniz mu? Yani üç vakit namazı efendim ikiye indirdiniz mi diye. Onlar da cevap veriyorlar. İndiremedik, iki tane daha bindirdik üzerine. Yani üçü ikiye düşüremedik, bilakis üçü beşe çıkarttık. Tabi espri kabilinden bunu söyledik. Ee, beş vakit namaz var. Ülkemizde de ve dünyada da bütün Müslümanlar beş vakit namaz kılıyor. Ama bir zamanlar bizim memleketimizde namaz üç vakittir diyenler de çıkmıştır maalesef. Neticede sabah, öğle, ikindi, akşam ve yatsı Rabbimizi hatırlamalıyız ve içtimada, toplantıda bulunmalıyız. Ya Rabbi, benim yanlışlarım olsa da, hatalarım, kusurlarım olsa da yine huzurundayım diyebilmemiz lazım. Dolayısıyla bu Miraç hadisesi tabi Mekke'den Medine'ye hicretten bir ya da bir buçuk sene önce gerçekleşiyor. Yani namazın bize hediyesi böyle. Diğer bir hediye daha var. O da nedir? Amener Resulü, Bakara suresinin son iki ayeti kerimesi ki orada imanımızı ifade ediyoruz. Bir takım dualarda bulunuyoruz. Dolayısıyla bunu da yatmadan önce illa okumaya gayret gösterelim. O da bizim Miraç hediyemizdir. Yine en önemli müjdelerden, hediyelerden bir tanesi Allah'a şirk koşmayan kimselerin affedileceği, büyük günahlar da olsa affedileceği. Yani Allah'a şirk koşulmayacak. Allah'ın efendim bize iman edin dediği bütün esaslara iman edeceğiz. Bir tane eksik kalmayacak. Artı Cenab-ı Hakk'ın yanında başka kanun koyan, hüküm koyan efendim kimseyi de kabul etmeyeceğiz. Hüküm koyan odur, kanun koyan odur, efendim razıkımız odur. Her türlü efendim e, sıfatları burada göz önünde bulundurmak suretiyle kelime-i tevhidi haykırmamız lazım. İnne şirke le zulmün azim. Muhakkak ki şirk en büyük zulümdür. Mesela deizm çıktı değil mi? Bugün deizm çıktı.
Yani Allah'ı kabul ediyor ama peygamberleri kabul etmiyor, kitapları kabul etmiyor, dinleri kabul etmiyor. Son olarak hani kitabımız Kur'an'ı kabul etmiyorlar. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı kabul etmiyor. Dinimiz İslamiyet'i kabul etmiyorlar bunlar. Dolayısıyla bu da bir nevi şirktir. Çünkü Allah'ın getirdiği bütün esasları, peygamber gönderdiyse eyvallah, kitap gönderdiyse eyvallah, din gönderdiyse eyvallah deyip eksiksiz, kusursuz ve noksansız bir şekilde iman etmemiz lazım. Eğer iman etmezsek bu noktada işte imanımıza şirk bulaştırmış oluruz. O zaman bu Miraç'ta bize hediye edilen bu mükafattan da mahrum kalırız. Hani bazı kaçamaklarımız oluyor, günahlarımız oluyor, yanlışlarımız oluyor, ibadetlerde kusurlarımız oluyor. Bu kusurlar bir şekilde tolere edilebilir. Bunların bir şekilde giderilmesi, tedariki mümkündür ama imanın tedariki mümkün değildir. Şirkin tedariki mümkün değildir. Özellikle bu konuya da efendim e, dikkat etmekte büyük fayda var. Tabi orada Tahiyyat suresi de bize kalıyor. Cenab-ı Hak ile bizzat görüşüyor, sohbet etme şerefine nail oluyor. Tabi ahiret gözüyle görüyor. Ahirette biz Allah'ı göreceğiz. Göreceğiz. Rü'yetullah haktır. Bu dünyada caiz ise de vuku bulmuş değildir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Allahu Teala Hazretlerini görmüş olması dünya gözüyle değil de ahiret gözüyle olmuştur. Ve orada dilinden dökülen sözler Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat. Yani lisan ile, beden ile, mal ile yapılan bütün e, ibadetler sana aittir, sana mahsustur. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatüh. Tabi burada Cenab-ı Hak selam ve Allah'ın rahmeti bereketi senin üzerine olsun ey peygamber diye hitap ediyor. Tabi hiçbir yerde ümmetini unutmayan Peygamber-i Zişan bizi de orada unutmuyor ve orada devamında Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin, selam hem bizim üzerimize hem de salih kulların üzerine olsun diyerek orada tabi salih olma vurgusuna da temas ediyor ve melekler de kelime-i şehadet söylemek suretiyle Bu iş burada noktalanıyor ve Ettehiyyatü duası da bize oradan kalmış oluyor değerli kardeşlerim. Tabi cennet gösterilmesi, cehennem gösterilmesi, yani bir takım müsbet insanların durumlarının gösterilmesi, menfi, bozuk olanların durumlarının gösterilmesi, bunlar tabii ki e, burada vakitlere sığmayacak kadar uzun meselelerdir. Burada birçok meseleler cereyan ediyor ama bu İsra ve Miraç zaten çok kısa bir anda, yani burada zaman her şey duruyor. Bu şekilde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hem beden hem de ruhla beraber gitmiş olması, gelmiş olması gerçekten Efendimizin mucizesi olarak gerçekleşmiş oluyor. Ve Cenab-ı Hakk'ın desteği. Tabi ne zaman oluyor bu? Ee, hüzün yılı, yani amcasını kaybetmiş Ebu Talib'i, ondan sonra hanım Hazreti Hatice annemizi kaybetmiş, Taif'e gitmiş, orada hiçbir şekilde destekçi olmamışlar, dağlarda kalmış, Mekke'ye sokmamışlar. Tam bir hüznün içerisine girmişken Allahu Teala Hazretleri onu tabii ki yanına bu şekilde almıştır. Tabii giderken de buna tahammül göstersin diye de bir manevi operasyon geçirmiş ve kalbi yarılmış, e, güzel imanla, hikmetle e, efendim iman ve hikmet oraya doldurulmuş, zemzemle suyla yıkanmış, iman ve e, hikmet oraya doldurulmak suretiyle o şekilde e, tekrar kapatılmış. Yani bu maddi bir operasyon değildir, manevi bir operasyondur. Nitekim çocukluk döneminde de bu hasıl oluyor. Ee, daha sonra peygamber olduğu zaman da yine böyle bir manevi operasyon geçirdiği söyleniyor. Ve bu defada Allahu Teala Hazretlerini görme, yani buna tahammül edebilmesi için böyle bir manevi operasyondan geçiliyor ve o şekilde Allah'ın huzuruna çıkartılıyor. Rabbim inşallah e, yarın gecemizi e, bu noktada hayırlara vesile eylesin. E, namazla olan ilişkimizi Cenab-ı Hak düzeltsin ve bu konuda irademizi ortaya koyma noktasında da bize güç ve kuvvet ihsan eylesin. Tabi bu olay efendim daha sonra söylendiğinde, hatta Ümmühan amca kızı söyleme seni inkar ederler. Hayır, ben bunu söylemem lazım diyerek söylemiş. Ebu Cehiller hepsi gülmüşler.
Hatta arkadaşı Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın yanına gittiklerinde işte senin arkadaşın böyle böyle diyor, ne diyorsun deyince bu sözler onun ağzından mı çıktı? Evet, bu sözler onun ağzından çıktı. Dolayısıyla o söylüyorsa doğrudur demiş. Zaten her gün gökyüzünden vahiy getiriyor, ben ona iman ediyorum. Eğer o böyle bir yolculuk, böyle bir seyahat yapmışsa, onun ağzından çıkmışsa dolayısıyla ben de bunu kabul ediyorum, tasdik ediyorum diyor ve ondan sonra Sıddık lakabını, yani son derece doğrulayan, tasdik eden anlamında Sıddık lakabını almış oluyor. Onun için bizler de gerek İsra hadisesi olsun, gerek Miraç hadisesi olsun, e, biz bunları kabul ediyoruz, biz bunlara iman ediyoruz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizelerindendir. Rabbim Celle Celaluhu inşallah yarın akşam, yani çarşambayı perşembeye bağlayan gece idrak edeceğimiz Miraç gecemize hakkımızda, memleketimiz hakkında, alem İslam hakkında hayırlara vesile eylesin inşallah. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Hepiniz Allah'a emanet olun.